Kokla kokla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Hepiniz Kartal Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili YouTube ailemiz. Arkadaşlar kedimize bakar mısınız? Arkadaşlar en tatlıları bu ya. Çok masum. Arkadaşlar bugün annemgile geldim. Evimizin temeli atıldı. Şu anda temeli atıldı. Beton bekleniyor. Şimdi onları göstereceğim sizlere. Kedimizi de bir göstereyim dedim.
Öteler neredeymiş ya?
Öteyle garajda. Atla oğlum. Evet arkadaşlar şöyle kendi mahallemize geldim. Artık biz de bu mahalleye yerleşeceğiz. Bu mahalleden olacağız. Şöyle kendi mahallemizde göstereyim. Güneş de batıyor. Güneşin doğuşu batışı farksız. Hemen temelimize gidelim. Temelimizi göstereyim sizlere. Merak ediyorsunuzdur. Oo, bu ne sevgi böyle? İyi. Bu ne sevgi böyle? Koyun koyuna. Kardeş sevgisi mi bu? Hı? Tamam tamam. Aha, aha o da geldi. Mırıldandığımıza göre mutluyuz. İyi. İyi. Oh. Oh, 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 oh. Ne? Ne oldu? Gelin bir gezelim, gelin. Gel. Oğlum akşam akşam banyo yapma, hastalarsınız bak. Sen ne yapıyorsun la burada? Cezaevine mi attılar seni? Oraya girmişsin yalnız düşünüyorsun. Neyse Allah kurtarsın. Gel gel. Evet arkadaşlar temelimizi attılar. İlk kalıplar, temel kalıpları çakıldı böyle.
Kolonlarımızı diktiler. Komple kolonlu yaptırıyoruz binamızı. Normalde tek katlı yapıldığı zaman kolonsuz yapıyorlar. Ee, biz ileride üste çıkabileceğimiz için de komple kolonlu yaptırdık böyle. Bunlar da kolon demirleri. Toplam iki yüz kırk metrekare. Burası çocuk odası. Evet arkadaşlar, burası çocuk odası. Burası banyo. Şurası yatak odası. Burası oturma odası. Şu küçük yer antre. Burasında da eee, kiler var ve V C'ler var. Lavabo var. Ebeveyn banyosu var bir de burada. Burası merdiven boyu. Burası salon. Burası mutfak. Burası mutfağın balkonu. Burası giriş. Burası da salonun balkonu olacak. Evet arkadaşlar. Yeni evimiz burası olacak. Yeni mahallemiz de burası. Yabancı değiliz gerçi bu mahalleye. Sonuçta doğup büyüdüğümüz mahalle. Yetiştiğimiz mahalle.
Götür fazlasını toplan yürü. Tamam alın dışarıya koy fazlasını size. Seni çekiyor bak.
Şaban seni de çekiyorum.
Şunları çek şunları.
Allah Allah.
Kalite burada değil, çek.
Kalite kalite.
Evet arkadaşlar. Şimdi de biz geldik kayınvalidemlere. Mustafa Yiğit'i de yatırdım buraya. Şöyle minderin üzerine. Eline de bir pırasa verdim. Oh!
Keyfi keyif değil mi? Ama nasıl kaşıyor, nasıl anlatamam size. Galiba dişleri yakın artık, e, alt dişleri iki tane. Bayağı belli yani, maşallah subhanallah diyeyim öncelikle. Eline pırasa verdim. Tabi başında bekliyorum kontrollü bir şekilde. Doğal kaşıyıcı değil mi oğlum? Yeşil soğan da var da o, o bayağı yumuşak olduğu için pek güvenemedim ona. Pırasa vereyim dedim. Annem ver ver eline ver diyor. Bayağı sevdi bu da. Hem dişini kaşıyor gacır gucur. <laughs> Hem de tadını alsın. Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Ee, kayınvalidem hastalandı. Bilmiyorduk hasta olduğunu daha doğrusu. Ee, gittik oraya, hastaymış. Geri geldik. Gittiğimizden de bir şey anlamadık. Dedi çocuklara falan hastalık geçer. Biz geldik yani. Şimdi e, Mustafa Yiğit'in ek gıdasını hazırlıyorum. Ne yapıyorum? Havucu böyle doğradım minik minik haşlıyorum. Kaynamış suda haşlayacağım. Ee, daha sonra gösteririm ne yapacağımı. Bu burada kaynasın güzelce. Şurada da ıspanağım var. Bunu da oraya gitmeden yıkamıştım. Güzel e, süzmüş suyunu falan. Börek yapacağım. Bugün günlerden börek günü yani. Ispanaklı güzel bir börek yapalım. Epeydir de yapmıyordum. Hamurunu yoğuruyorum şu anda. Hamurunu yoğurayım. Daha sonra birlikte sizlerle açarız, yaparız. E, yapayım. Ramazan annesine de götürsün. E, bayağı kötü hasta yani. Yerinden kalkamıyor. Neyse. Ben hamurumu yoğurayım. Börek yaparken görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumu yoğuracağım demiştim. Yoğurdum. Ee, ne var? Un, su, tuz, iki yemek kaşığı yoğurt. Ee, yoğurt yumuşak olmasını sağlıyor. Yani böyle sert olmamasını sağlıyor. Çok az da sıvı yağ. Bunları böyle güzelce yoğurdum. Dinlendirdim. Ee, ben iç harcını doğrayana kadar dinlendi. Şöyle koca bir leğende iç harcımız var ama bu ıspanak şöyle e, sönüyor zaten. Ispanak böreği yapacağım demiştim. Ne var içinde? Ispanaklarımı güzelce doğradım. Ee, soğan doğradım, kuru soğan, biber, yeşil biber, domates doğradım ama ıspanağı daha fazla gördüğünüz gibi olsun zaten, ıspanak daha fazla olması gerekiyor. Başrolde ıspanak var çünkü. Ee, sucuk var. Ee, sucuk var. Daha sonra zeytinyağı döktüm. Baharatlarını attım. Tuz, kimyon, karabiber attım. Çok az, göz kararı. Pul biber attım acılık versin diye. Toz biber attım ve böyle bir iç harcı hazırladım. Güzelce karıştırdım tabii hepsini şöyle. Şimdi hamurumu açacağım. İnşallah güzel olur. Geçenki poğaça faciasına <laughs> dönmez. Neyse, olur zaten arada. Zaten dediğim gibi eve biri gelecek zaman e, yaptığım bir şeyleri bazen beceremiyorum yani. Bunu şöyle kenara alalım. Şöyle yer e, sinimi de açtım.
Bayağıdır börek yapmıyorum. Alsam dedim, almasam mı dedim. Şüphede kala kala aldım. Yani çocukla zor oluyor. Yemeğini de ben çok severim. Ee, pişiriyorsun ya hani üzerine de yoğurt döküyorsun sarımsaklı, çok güzel oluyor gerçekten. Ama gel gelelim Ramazan böreğini daha çok sever. Dedim bu seferlik börek yapalım, bir dahaki sefere de yemeğini. Ben sebze yemeğini çok severim arkadaşlar. Gerçekten Ramazan'da o konuda çok zıtız. Biber dolması olsun çok severim. Lahana sarmasını çok severim. Ee, ıspanak yemeğini, pırasa yemeğini böyle çok severim ama Ramazan pek sevmez. Ramazan daha çok böyle e, fırında patates, işte oturtma tarzı, kuru fasulye, makarna, onları daha çok sever. İşte kavurma olsun. Ben sebzeciyim yani. Aşırı severim sebze yemeğini. Kışı bu yüzden çok severim yani. Şöyle unumu da çırpalım. Evet, ilk hamurumu açtım. Şöyle koya koya gideyim. Şöyle bir sıvı yağ süreyim aralarına ben. Sıvı yağ sürürüm böyle. Çıtır çıtır oluyor. Güzel oluyor yani.
Yarım saatten önce yapmışım. Gerçekten bayağı becerikliyim yani. Tabii ki de keseceğim. Siz sıkılmayın diye çoğu yerini keseceğim videonun. Ee, birinci tepsimiz böyle. Üzerine sıvı yağ sürdüm. Ee, kestim. Ee, pişmesi daha kolay oluyor kesince. Şöyle sosum var. Yoğurt, iki yemek kaşığı. Ee, iki tane de yumurtanın sarısı. Bunu süreceğim. Şöyle. Dediğim gibi daha kolay pişiyor. Böyle aralarına da girmiş oluyor. Fırınımı çalıştırdım. Bunu atacağım. Bu güzel pişsin. Gerçekten güzel oldu. İnşallah güzelce de pişer. Evet arkadaşlar, ilk tepsimiz pişti. Şöyle nar gibi kızardı. Çıkardım fırından. Ee, şu kenarları yanmış. Niye? Yumurta sarısı e, döküldü ya. Ben de altı yandı sandım ama altı da güzel pişmiş şöyle. Şimdi soğumaya alacağım. Çay veya ayran yaparım. İkisinden biriyle afiyetle yeriz inşallah.
Şöyle çok güzel görünüyor. İnşallah tadı da güzeldir. Evet, Mustafa Yiğit uyandı. Öncelikle bir anne sütü aldı. Aradan bayağı bir zaman geçti. Ee, şimdi de ek gıdasını vereceğim arkadaşlar. Bugün üçüncü günümüz havuçta. Ee, tadım yapıyoruz sadece. O yüzden <laughs> fazla üzülmüyorum yani yemediği için falan. Sadece tatlarına baktırıyorum. Umarım güzel gider. Ben de size şöyle bir çekmek istedim. Tabii hepsini bitiremez yine. Şöyle çatalla ezeceğim. Yarın da bal kabağı vermeyi düşünüyorum. Güzel onu e, dilimleyeyim. Buzluğa atayım, poşete koyayım. Buzdolabı poşetine. Şöyle bayağı bir ezmem lazım. Ee, biraz da suyundan katacağım. Kendi suyundan, kabuğunu soymuştum zaten. Şöyle çatalla güzelce bir ezeyim ben bunu. Evet, havucumu ezdim güzelce. Cam rende falan kullanmadım arkadaşlar. Ee, çatalla ezdim. Vallahi çocuk nasıl alışırsa öyle gider. Ben Emir'de çok blenderdan çektim yani. Ne bileyim yani Emir bir yönden de o yüzden seçici olabilir. Şöyle bir çay kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Yani anne sütünden sonra katıya geçtiği için haliyle kabız olabilir. İnşallah olmaz ama olabilir yani. Şöyle güzelce karıştırıp Mustafa Yiğit'ime yedireceğim. İnşallah yer. Şöyle e, mama kaşığımızı da aldım. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Çocuğun damağına falan e, değmiyor yani, ağrıtmıyor. E, her şekilde ağzına giriyor yani. Rahatsız etmiyor. Evet arkadaşlar, havucun hepsini yemedi tabii ki. Neden? Neden yemedin? Neden yemedin havucun hepsini? Sevmedin mi havucu? Ne çok sevdi ne de çok sevmedi yani. Normal bunlar. Tadım ayı olduğu için pek de takmıyorum.